Hoş geldiniz. Ee, şöyle yapalım dedik. Bugün biraz aslında takipçilerimiz de varsa burada soru cevap yapalım. Ee, kanalım hakkında biraz görüşlerinizi alalım mesela. Ee, nasıl yani kanaldaki izleme şeyini beğeniyor musunuz? Attığımız videoları beğeniyor musunuz? Ee, bununla ilgili daha nasıl şeyler yapabilirim? Buradan bana biraz bilgi verirseniz sevinirim. Ee, tam böyle bir oturtamadım yani şu çekim olayını, işte videoları oturtamadım. Ee, bununla ilgili biraz yardımcı olsanız aslında iyi olur. Ee, video sıralamasını nasıl yapalım? Ee, bunları bir yorumlarda bana belirtirseniz videomun altına sevinirim. Sonuçta yorumlarınız da bizim için değerli. Ee, bin aboneye az kaldık. bin abone olmamız lazım. En azından bin aboneyi yapıp ondan sonra izlenme süresi işte ondan sonra Shorts'tan işte atıyorum belli bir beğeni olması gerekiyormuş, izlenmesi olması gerekiyormuş. İşte bunları tamamlamaya çalışıyoruz. Sizden de yardımlarınızı bekliyorum. Ee, bu videoyu da onun için paylaşacağım şimdi. Umarım yardımcı olursunuz. Ee, aboneliğimiz, shortumuz, izleme süremiz yükselir. Videolarımı izlerseniz sevinirim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.